TheAlwaysGame'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Atana'ya. Bugün sizlerle beraber Skywars'un ikinci bölümüne karşınızda yanımda Tunan var. Merhaba Tunan.
Merhaba.
Şu arkadaşlar. Şimdi gel atlayalım. üç iki. Gelsene.
Atladım ben.
Tamam, bekle o zaman. Buzul map'te misin?
Efendim?
Buzul map'te misin, böyle buzlu bir yerde?
Evet.
Tamam.
Dur.
Ee, ne?
A yazıyorum.
Ne?
A yazdım.
Ha, tamam gördüm.
Tamam.
Ee, arkadaşlar, arkadaşım o da videolarda katılacak. Tunan nerede oturuyorsun? Söyleyeceğim mi onları? Ne söylemene gerek yok. Lagg oldu. Bak sakın sen adamdan ayrılma, tamam mı?
Baş...
Ben gelişeceğim. Sen pardon, sana geleceğim ben. O Ender Pearl çıktı, bak şanslıyım. Sana gelebilirim. Hem de üç tane çıktı.
Da. Bana demir bot çıktı.
Tamam, sen hiçbir şey etme, tamam mı? Geleceğim ben sana.
Gel bana.
Biraz arkadaşın sesi az çıkıyor da neyse. Bir şey fazla önemli değil ha. Ay kırk beş tane ok çıktı lan.
Ha, adam geliyor. Hemen öldüreyim.
Niye işe yaramadı?
Lav oldu.
Hah tamam. Ben ortadayım abi.
Bana gel Atahan. Adam geliyor Atahan. Atahan.
Neredesin? Neredesin abi?
Atahan. Ben şu an yerimdeyim de. Ana.
Ha bekle dur, sana geleceğim. Sakın bir yere ayrılma. Geliyorum hemen. Bak sana abi, sana ışınlanan benim. Korkma yani.
Aha. Aha. Al.
Gel bakalım sen, gel gel gel. Ana adam düştü la. Bir
Aha oku ok. Ok var. Ok.
Oh.
Ok.
Oh.
Aha. Ok. Demir kılıç mı var oğlum sende?
Hmm. Senin okun var değil mi? Atmama gerek yok.
Sana atayım istiyorsan.
Gerek yok. Ya şu adamın yerine gidelim. Dikkatli ol ama, çok dikkatli. Video çıkmasını istiyorum. Ya bak senin için özel yerler. Abi düşecektim. Düşme sakın, gel. Yes, tamam, çok güzel başarı. Şimdi adamlar nerede? Hmm. Ender Pearl var mı? Araştır bakayım.
Bende de doktor var. Vereyim mi?
Var mı?
Var.
Ortaya at. Desene oğlum baştan.
Ortaya mı?
Gel. Hah, tamam.
Anasını
Hadi orta. Demir botun var mı senin?
Aha demir kılıç.
Ha, demir kazma pardon.
Bot var.
Aa tamam, bekle dur, diamond set yapacağız kendimize. Bekle dur dur. Kıralım şunları.
Sen etrafa baktım ama adam gelince söyle bana.
Abi lag oluyor bende ya.
Ben nerede oluyor bazen? Bekle. Ben diamondları kazıyorum.
Aha. Tamam.
Bir dakika. Diamond var mı başka diamond block? Görüyor musun?
Adam geldi. Ben senmişim.
Bende iki tane diamond block var.
Aha. Demir. Demir pantolon. Tek üstlükle bas kaldı.
Al şunun bir tanesini. Al iki tane.
Bende dört tane olur.
Tamam. Bir tanesini ver o zaman, bir tanesini.
Al.
Lan yapamadım, bir dakika. La abi mouse donuyor.
Adam geliyor galiba. Geliyor mu? Gelmiyor.
Al al al.
Gelmiyor, gelmiyor.
Attım diamond kılıcı arkanda.
Ha, tamam hadi. Sağ ol.
Önemli değil. Abi adam okladı beni.
Adam, adam, adam. Ne oldu adam?
Senin altın elman var mı? Gel çabuk yanıma.
Aha. Şu, aa, şu, aa, şu pislik atıyor. Ana.
Gel yanıma gel çabuk, ölme. La gel yanıma. Yayın var mı fazladan?
He?
Yay.
Var.
Verir misin yay? Al şu diamond pantolonunu da.
Al, ben kullanmıyorum. Şokları da al.
Bak elmas pantolon attım.
Hani nerede?
Tamam bekle, geri çekilsem.
Çevirelim.
Tamam vurdum.
Geleceğiz ulan bunu.
Vurdum.
Aha.
Öldüreceğiz abi bunu.
Bir daha vurdun. Vurmadım.
Ben Ender Pearl atacağım oraya. Bekle dur, sen ayrılma bir yere.
Ve üçümüz kanka.
Heh, bekle tamam, ben bu adamı alırım. Tamam aldım. Bekle geliyorum yanına.
Ee, ikimiz kaldı.
Evet. Abi neden gitmedi? Heh tamam. Altı.
Öldüreyim mi?
Hayır hayır, altın elman var mı?
Aa, var. İki tane var.
Bir tane verir misin?
Ee, biz böyle mi kaldı bırakacağız?
V S açacağız birazdan. İki tane ya.
Aa, ikisi var. Heh. Al.
Abi benim şey, dolu her şey. Dur sana da alta vereceğim. Ay olta diyorum, yay. Al.
O var bende.
Yay yay.
Heh, ya ya.
Al o chest'ten yay var. Chest'ten aldın mı yayı?
Burada yok.
Nasıl yok lan? O zaman şey, yay vardı.
La diamond kılıcı. Orada enchant yok değil mi ya? Aha gel yay buldum sana. Al.
Neredesin?
Al. otuz iki tane daha ok attım, tamam.
O bayağı var bende lan.
Bende altmış dört ok da var. Hadi hazır mısın?
Bekle. Hayır.
Hadi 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 başla başla.
Neredesin?
Başla.
Abi çık. Abi öldüm. Dur.
Altını koy istersen.
Az, az iki dakika dur. Az dur. Vurma. Aa. Kılıç gel lan.
İyiden iyi.
Gel lan kılıç.
Abi lag oldu.
Bye.
Abi lag oldu ama neyse. E arkadaşlar videonun sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye.